Asrımızın en büyük hastalığı imansızlık ve iman hakikatlerine gereken önemin verilmemesidir. Halbuki iman amelden önde gelir. Zira Allah'ın fazlının gözüktüğü kimseler için amelsiz cennete girmek mümkün olabilir. Ama imansız cennete kimse giremeyecektir. İman cennetin olmazsa olmaz anahtarıdır. Belki ameldeki bir kusur Allah tarafından affedilebilir. Ancak imandaki ufacık bir kusur affedilmediği gibi yer ve gök arası kadar salih amelin mahvına da sebep olur. Öyleyse imanı çok iyi anlamak ve iman hakikatlerini delilleriyle bilmek zorundayız. Kadere iman birçok insanın kavrayamadığı bir meseledir. Hemen hemen herkesin kafasında şu sorular vardır. Kader değişir mi?
Allah benim kaderime günah işleyeceğimi yazmışsa benim suçum ne? Evlilik de kader midir? Madem kaderinde ölecek yazılmış, o halde onu öldüren niçin katil ve suçlu oluyor? Katil öldürmeseydi yaşayacak mıydı? Madem kaderimizde cennete veya cehenneme gideceğimiz yazılı, o halde bu imtihan niçin? Ben kaderimi değiştirebilir miyim? Bu ve bunlar gibi onlarca soru. Kader meselesinin anlaşılamamasının altında yatan en büyük sebep Allah bilgisinin azlığıdır. Zira kader Allah'ın ilmi ve ezeliyetiyle alakadardır. Bu meseleyle yaralanmış bir kimseye sorsak, Allah ezeli midir? Cevap olarak evet'i alırız. Ve tekrar soracak olsak, ezeli olmak ne demektir? Bu soruya alacağımız cevapsa şudur: Ezeli olması Allah'ın başlangıcının olmamasıdır. İşte bu cevaptaki eksiklik, yani Allah'ın ezeli oluşunun ne manaya geldiğinin tam bilinmemesi, bu konunun anlaşılamamasına sebep olmuştur. Buradaki kusur, Allah'ı hakkıyla tanımayan, hatta tanımaya bile çalışmayan kişiye aittir. O, bu kusurunun cezasını cevap veremediği soruların sıkıntısıyla öder. Hatta bazen Allah'a karşı lakaytlığa ceza olarak iman ve İslam nimetini kaybeder. Maksadımız kader meselesiyle yaralanan gönüllere ve akıllara bir ab-ı hayat sunarak Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bu eserde kader hakkında merak ettiğiniz bütün soruların cevaplarını bulacaksınız. Hiçbir açık ve delik kalmaksızın iki kere iki dört eder kat'iyetinde kaderi ve bu meseleyle ilgili bütün soruları cevaplayacağız. Yardım ve inayet Allah'tandır.